Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, temel dini bilgiler dersimizde sayfa yirmi dokuzdayız akaid bölümünde. Cin ve şeytanlarla ilgili güzel bir ders yapmak istiyorum. İnşallah kitaplarımızdan takip edelim, oldu mu? Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu başka bir kısım, başka bir kısım görmediğimiz, Allah-u Teala Hazretleri'nin yaratmış olduğu başka bir kısım göremediğimiz varlıklar vardır ki onlara da ne denir?
Hocam.
Cin denir. Cinlerin varlığı dinen kesin delillerle sabittir. Bütün dinlerin mensupları bu cinlerin varlığına mutlaka inanır. Cinler latif ateş cisimlerinden ibarettirler. Cinler bazı özellikleri itibariyle meleklere de çok benzerler. Aslına bakarsan cin melek değildir. Ama bazı yerleri, bazı yönleri, huyları meleklere benzeyebilir arkadaşlar. Bir, farklı şekillere girerler ve çok zor işleri yapabilirler. Bununla ilgili kanalımızdaki Peygamberler Tarihi bölümünde Hazreti Süleyman aleyhisselamın cinlere emir vererek Belkıs annemizin tahtını, koltuğunu nasıl göz açıp kapayana kadar hızlı bir şekilde çok uzaktan çok ağır olan bir koltuğu, taht, padişah tahtını gözünü açıp kapatana kadar bir kısa bir zamanda alıp cinlerin getirdiğini işlemiştik. Orada tekrar dinleyip o derse bakabilirsiniz. Onun için cinler zor işleri yapabilirler arkadaşlar. Mesela, mesela bu binayı komple yerinden söküp bırak canım onu.
Tamam hocam.
Ha, bırak canım onu. Bırak yavrum onu. Bırak bırak. Hayır sarma bırak. Heh. Heh. Kur'an'ın üstüne de koyma onu. Ha, aferin. Bırak onu koy kenara. Tamam. Dinle. Buraya odaklan.
Tamam hocam.
Tamam canım. Çünkü odaklanmadığınız zaman bu dersi öğrenmezsiniz. Ben siz öğrenin diye bunu yapıyorum. Bunları biz kaç sefer yaptık yavrum. Size anlatıyorum ben bunları. Kalıcı olsun diye bakın kanalımıza kaydediyoruz. Burada bütün millet dinliyor. Bize geri dönüş yapıyorlar. Yazıyorlar. Hocam şurası çok güzel oldu. Ben okulda bunu anlamamıştım. Çok iyi oldu. Çocuğum burayı dinledi, iyi anladı. Canlı yayında soru soruyorlar. Düşün. Cuma günleri akşam sekiz buçukta sohbetlerimiz oluyor. Canlı yayında on bir on iki yaşındaki çocuklar bilmediği soruları soruyorlar. Kısaca en son canlı yayının sonunda onlara soru cevap soruları cevaplamaya da vakit ayırıyorum. Onun için bu derslerimizin kıymetini bilin. Nice insanlar var. Çoğu bu derslerden mahrum arkadaşlar. Bilmiyorlar çünkü.
Peki cinlerin çoğalması nasıl olur arkadaşlar? Aralarında üreme gerçekleşir. Cinler evlenip çoğalabilirler. Melekler nasıldı? Evlenmezler, çoğalmazlar. Allah ne kadar yaratmışsa o kadar adet vardır. Cinlerde de gene aynı. Lakin onlar evlenip çoğalabilirler.
Hocam evlenmeden.
Melek ölür mü hocam?
Melek ölmez. Melek ölmez.
Yok olur.
Ama şu yok olur ne zaman? O sura üflendiği zaman yok olacak. Hepsi, bütün varlıklar yok olacak. O ayrı. Ama melek herhalde ölmez. Burada öyle bir şey söylemedi çünkü. Bir tane daha var. İnsan gibi ibadet ve Allah'a itaat etmekle sorumludurlar. Melekler beş vakit namaz kılmak zorunda mıdırlar? Hayır. Melekler zekat vermek, oruç tutmak zorunda mıdırlar? Hayır. Ama cinlerde öyle değil. Onlar namaz kılmak zorunda, onlar oruç tutmak zorunda, onlar hacca gitmek zorunda, onlar zekat vermek zorunda. Mecbur her şeyi yapmak zorundalar. Aynı insanlar gibi mesuldürler. İstersen onun etrafını yolma yavrum. Hem dersin ortasındayız ya, sana zahmet oğlum. Heh. Yolma, yazık deftere bak. Yazık ediyorsun, eskitip yıpratıyorsun. Belki senden sonra bazı insanlar onu okuyup ders öğrenir. Hem de sesi biraz çok geldiği için ortamı cırt cırt diye ses yapıyor. Hem de ses yapmamış olur. Tamam mı oğlum? Heh. Evet. Bir kısmı mümin, diğer kısmı ise kafirdir. Allah-u Teala Hazretleri cinleri aynı insanlar gibi bir kısmı Müslüman, bir kısmı kafir olarak yaratmıştır. Arkadaşlar benim kanalımda gene Ümre bölümünde, Ümre'deki bölümde eğer bakarsanız e, orada cinlerin mescidinin de ben gittim, videosunu çektim, orada anlattım. Cin mescidini çektim, gittim Mekke'de. Cin mescidinin yanına gittim, kafilemizi de götürdük. Orada onların da videosunu çektim. Oraya da bakarsınız, çok güzel bir mescit, dışından böyle çekmiştik orayı. İçine girmeye fırsatımız olmadı, vakit yoktu. Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oraya gittiği zaman cinler peygamberimize iman etti arkadaşlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cinlere İslam'ı tebliğ etti. İslam'ı tebliğ edince cinler orada Müslüman oldu arkadaşlar. İman ettikleri için de cennete giren cinler olacak. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i o anda gören ve hala yaşayan sahabe olan cinler var arkadaşlar. Onların ömürleri bizim ömrümüz gibi kısa değil.
Hocam ben hocam ben bir e, bir tane hocadan duydum, duydum hocam burada eskiden okudan. Şu an askeri. Hocam dediydi ki bir tane adam varmış hocam. E, bazı adamların cinleri var derler ya. Adamın cini e, Adem Aleyhisselam'dan bu zamana kadar yaşamış.
İşte onların ömürleri bizimki gibi değil. Onların ömürleri farklı. Ve cinlerle ilgili arkadaşlar bu söylediklerimizin dışında fazla olan şeyleri merak etmeyin, tamam?
Yani o merakınız arttıkça bu konuya e, muhabbetiniz artar. Bu sefer bir bakmışsınız kendinizi cinlerin ortasında bulmuşsunuz. Kurtulmaya da kurtulamazsınız. Çarparlar, alırlar, size bütün işlerini yaptırırlar, pis işlerini yaptırırlar. Onun için lütfen bunlardan uzak durun. Ve Allah-u Teala Hazretleri ile böyle ahitleşin. Ya Rabbi ben bu cinlerle hiçbir şey uğraşmayacağım. Ama çok büyük uğraşacak gücüm olsa bile hiçbir şey bana ne, beni ilgilendirmiyor bunlar. Ne yaparsa yapsın ya Rabbi. Allah. Onlar kendi yoluna. Ben onlara dakışmayacağım. Ya Rabbi bunlar da bana dakıştırtma Allah. Bunlardan bizi uzak eyle ya Rabbi deyip dua etmek lazım. Çünkü nice insan var arkadaşlar. Bunlardan bu konularda bulaşma konusunda muzdarip olmuş. Cinler bulaşmış adamlara. Vücudunu istila etmiş, bedenini istila etmiş. Allah korusun onlara kötü işler yaptırmış. Nice cin çarpmış insanlar var. Allah'ım onlara hayırlı şifalar nasip eylesin. Bir de neler yapmışlar ki demek ki onlar da onu kötü hale getirmiş. Onun için onların hürmet ettiği şeye sen de hürmet edersin. Senin hürmet ettiğin şeye de onlar hürmet eder. Ona göre. Bu konuyu fazla üstüne gitmemek lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in insanlar ve cinlerin peygamberi olma şerefine sahip bulunması sebebiyle cin toplumuna bir kısım ilahi hükümleri ulaştırmıştır. Özellikle cinlerden bir grup Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in okutmakta olduğu bazı Kur'an ayetlerini dinleyerek Allah'ın birliğini tasdik etmiş ve bu olayı diğer cinlere de haber vermişlerdir. Biz işte o haber verdikleri yere mescide gittik. Onu kanalda yayınlamıştık. Cinlerin bir kısmı insanların sapkın, insanları sapkınlığa düşürmek ve akıllarını çelmeye vakitlerini ayırırlar ki bunlara da şeytan denir arkadaşlar. Şeytanlar aslına bakarsan cinlerden bir kısımdır. Sayfa otuza geçtik. Şeytanlar aslına bakarsanız cinlerden bir taife, bir topluluktur. Yani şunu kesinlikle iyi anlamış olmanız lazım. Melek farklı. İman etmiş cinler farklı. İman etmemiş ve insanlara kötülük yapmak üzere olan, kötülük yapmaya çalışan cinler yani eşittir şeytanlar farklı. Bu üçünü birbirine sakın karıştırmayın, oldu mu? Bunlar şeytandır. Bunlar inat olan, dini emir yapmakta uzak, genel ahlakı bozmaya çalışan insanlara da aslına bakarsanız şeytan denir. Ulan bu ne şeytan insan ya böyle denir. Şu bilgi de var burada arkadaşlar. Burada yazmıyor. Ben size söylemeye çalışayım. İnsanın bedeninde toplamda dört tane madde var. Toprak, su, hava, ateş. Toprak, su, hava, ateş. Bunları güzel ezberleyin. Her insanın bedeninin hamurunda, mayasında şş, Dinliyorsun değil mi? Toprak, su, hava, ateş. Her insanın bedeninin mayasında bu var arkadaşlar. Ama cinlerde öyle değil. Cinlerde sadece hava ve ateş var. Onun için onlar duvarlardan geçip anında bir yerden bir yere hava gibi hızlıcana gidip gelebilirler.
İnsanın içinden geçebiliyor mu hocam?
Yapabilirler demek. Allah izin verdiği kadarını yapabilirler. Allah ne kadar izin vermişse. Ama burada dikkat edilme, edilmesi gereken şu. E, onlar hava ve sudan yaratıldıkları için hava gibi her taraftan bir tarafa girerler.
Hava ve ateş.
Ve e, su, şey ateş gibi e, yanıcı, yani sözlerinde durmayıcıdırlar. Sözlerinde durmayabilirler. Bugün gelir seni kandırır, der ki ya biliyor musun Ahmet Hoca ben çok iyilik yapacağım, sen de bana şöyle yap. Sen de gidersin onun dediğini yaparsın. Sonra bu sefer sana der ki yapmıyorum, ben de senin dediğini yapmıyorum. Al başına iş bu sefer. Arkadaşlar sakın ha sakın bunların yalanına kanmayın. Olur ki göreniniz olur. Herkese nasip de olmaz. Kay şu tarafa biraz. Herkese öyle şey olmaz yani de. Olur ki öyle bir şey olursa da mutlaka sığının, hocalara sorun. Neler yapmamız gerekir. Zaten arkadaşlar medrese talebesiyle bunların işi yok. Yani şöyle, siz dikkatlice taharetinizi güzel yaptıkça, guslünüzü güzel yaptıkça, tamam mı? Dikkat ettiğiniz sürece bunların sizden işi yok. Taharetinizi temiz yapın. Sabah akşam yatmadan önce yirmi yedi kere Kul huvallahu ehad okumaya başlayın. Leven zelnayı ne dedik? Hafaza melekleri var, muhafaza ediyor. Her kim ki sabah okursa akşama kadar, akşam okursa sabaha kadar o kişiyi muhafaza eder. Bunu söylemiştik. Bu ve buna benzer bir sürü şeyler var. Rica ediyorum bunlara edepli, adaplı bir şekilde uyun. Sizden başka bir şey istemiyoruz ya. Uzak olun bu şeytanlardan, bu cinlerden uzak olun sakın. Yok efendim hocam ben YouTube'da izledim de şu vardı da ondan sonra burada da izledim de. Vallahi arkadaşlar bir tanıdığımın çocuğu vardı. İnternetten izleye izleye çocuğa cin girdi. Olur mu? Olur. Allah'ın Allah'ın istediği şeylerin hepsi olur.
Hocam ben P U B G izledim.
Onun için internetten internetten uzak olun bunların, izlemeyin ya. Gidin çiçek seyredin, böcek seyredin. Öyle kanallar var ki çiçek gösterir sade. Kırlarda çiçek böyle videosu çekmiş adam. Ne kadar güzel. Arka planda müzik olmasa o daha da iyi olur. Böcek çekmiş ya, böcek. Adam bildiğin kelebek çekmiş. Uçan uçuç böceği, işte uğur böceği, onları çekmiş. Gidin onları seyredin oğlum. Çizgi film Tom ve Jerry seyredin. Yani boş durmayın da en güzeli Kur'an seyredin. Aslına bakarsan Kur'an'la ilgili şeylere bakın. Gidiyorsunuz Minecraft videosuna saatlerce bakar mı bir insan ya? Ya böyle bir şey olur mu ya? Gereksiz.
Hocam adamın bir P U B G oynamış, gözü bozulmuş.
Gereksiz. Gerekir mi yavrum? Uzun o kadar bakmaya gerek var mı?
Gözü bozulmuş. P U B G'ye girin hepiniz hocam.
He. Saatlerce bakmaya gerek yok. Girer kendin biraz oynarsın ama onunla ilgili videoları saatlerce seyretmeye hiç gerek yok arkadaşlar. Onun için sizden istirham ediyorum. Böyle saçmalıklarla uğraşmayın sakın. İslam'ı güzel yaşayalım, insanlara da tebliğ edelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.